Değerli spor severler, sevgili Erzincanlılar, yirmi dört Erzincanspor'da dün Bulancak mağlubiyetinden sonra sıcak saatler yaşanmaya başlanmıştı. Gece saatlerinde yönetim kurulu olağanüstü toplantı gerçekleştirdi ve toplantıda e, Fatih Azak'la e, göreve devam edilmeyeceği e, kararı çıktı. E, tabii ki öncelikle karar e, hocaya Mehmet Akyüz tarafından, sportif direktör Mehmet Akyüz tarafından gece geç saatlerde bildirildi. Biz bugün öğlen saatlerinden önce aslında kararın açıklanmasını bekledik. Saat on ikide tesislere geldiğimizde takım antrenmanında Fatih Azak takımının başındaydı. Antrenör olaraktan, teknik direktör olaraktan antrenmanda yer almıştı. Ve antrenmanın hemen sonrasında da tekrardan yönetim kuruluyla bir toplantı gerçekleştirildi. Ve toplantının sonrasında karşılıklı anlaşılarak yollar ayrıldı. Evet, yirmi dört Erzincanspor'da Fatih Azak'la bugün itibariyle artık yollar ayrıldı. Kendisiyle görüşüldü, şartlar bildirildi. Hem kendisine hem ekibine teşekkür edildi ve e, yirmi dört Erzincanspor açısından bugün itibariyle artık farklı bir yol, farklı bir e, güzergah başladı diyebiliriz. yirmi dört Erzincanspor dün akşamda aslında teknik direktör adaylarını da e, masaya yatırdı. E, Suat Kaya ismi gündeme geldi. Ahmet Yıldırım ismi gündeme geldi ama bizim de aldığımız izlenimler doğrultusunda Ahmet Yıldırım'la büyük ölçüde prensip bir anlaşma sağlandı. Ahmet Yıldırım ve ekibi e, eğer bugün büyük ihtimalle biraz zor olacak ama e, yarın e, resmi evraklar kavuşursa Karacabey maçında görev başında olacak, takımın başında olacak ama e, olmayabilir de e, o zaman da e, yardımcı antrenörden Murat Aydoğan takımın başında olacak Karacabey deplasmanında ve hemen sonrasında da hafta içi Ahmet Yıldırım ekibiyle birlikte Erzincan'a gelip yirmi dört Erzincanspor yönetimiyle imzalayıp yeni görevine başlayacak ve artık yirmi dört Erzincanspor'da da Ahmet Yıldırım dönemi başlıyor diyebiliriz. yirmi dört Erzincanspor'da aslında Batman maçından sonra aslında gözler yönetime çevrilmişti ama yönetim e, herhangi bir karar almadı, herhangi bir şey söylemedi, açıklama da yapmadı. Ama dün Bulancak maçından sonra hem taraftarın sitemi hem yöneticilerin mutsuzluğu yüzlerine yansımıştı ve akşamda çıkan toplantıdan sonra Fatih Azak'la görüşüldü. Fatih Azak da e, tabii ki o da aslında bu olayların buraya gelmesini kendisi de mutlaka istemeyecektir. Çünkü Fatih Azak'la birebir her zaman görüştüğüm, değer verdiğim, gerçekten insani olaraktan çok muhteşem bir insan. O da aslında e, daha farklı şeyler, daha güzel sonuçlar almak isterdi ama öncelikle o da farklı planları, farklı bir e, nasıl diyelim gidişat izledi ama sonuçlara yansımayınca, özellikle son iki maçtaki sonuçlara yansımayınca ne yazık ki istenilmeyen son e, gerçekleşti. Tabii ki ayrılıklar da sevdaya dahildir. Bizler de Fatih Azak Hoca'ya bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Kendisiyle e, iletişimimizi hiçbir zaman koparmayacağız. Gerçekten daha güzel yerlere, daha iyi yerlere geleceğine de inandığım, e, bildiğim, inandığım, güvendiğim insanlardan biri. E, Erzincan'da bana göre e, iz bırakan yirmi dört Erzincanspor'a da ben inanıyorum ki bundan sonraki dönemde gelecek başarının aslında temelinde Fatih Azak'ın imzası olduğunu da unutmayacağız. Bunu da belirtmiş olalım. Değerli spor severler, bizler yirmi dört Erzincanspor'u yakından takip etmeye ve bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Kulüp tesisinde bugün uzun bir bekleyişimiz oldu. Bu bekleyişin ardından da sıcağı sıcağına bilgileri sizlere aktarmış olduk. Son bir kez daha Fatih Azak yirmi dört Erzincanspor'la olan sözleşmesini karşılıklı anlaşaraktan feshettiler ve yirmi dört Erzincanspor'un artık yeni hocası da Ahmet Yıldırım diyebiliriz. Prensip anlaşması sağlandı diyebiliriz. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Hafta sonu zorlu bir deplasman var. Karacabey deplasmanı ve bizler RADYOTEK Erzincan olarak o deplasmanda olacağız. Eğer yeni hocamız da Ahmet Yıldırım da eğer takımın başında olursa ilk röportajımızı deplasmanda gerçekleştirmiş olacağız. Eğer olmasa da Erzincan'a döndüğümüzde zaten kendisiyle özel bir röportajımız mutlaka olacaktır. Bizler yirmi dört Erzincanspor'u yakından takip etmeye devam ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için, yayınlarımızı beğendiğiniz için ve özellikle de yorumlarınızla bizlere eşlik ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ediyoruz. Ve yirmi dört Erzincanspor'a bundan sonraki dönemde başarılar diliyoruz. Hem Fatih Azak Hoca'ya hem de yeni hocasıyla birlikte yirmi dört Erzincanspor'a. Değerli spor severler, yirmi dört Erzincanspor'un teknik direktörü Sayın Fatih Azak'la birlikteyiz. Ee, hocam, değişik bir süreç oldu. Ee, Batman maçıyla başlayan e, skor e, ne yazık ki Bulancak'ta dün devam etti. Ve e, dün akşamdan beri de yoğun toplantılar ve bugün itibariyle artık e, karşılıklı anlaşarak e, yollarınız ayrıldı. E, öncelikle duygularınızı, düşüncelerinizi alayım.
Öncelikle teşekkür ederim. Yani ben şehri de takımı da çok seviyorum. Yönetimi de çok seviyorum. Ee, siz de biliyorsunuz. Ee, sezon başlamasına üç gün kala bu takım kuruldu. En son Mayıs ayın, Mayıs'ın sonunda antrenman yapan çocuklarla beraber başladık. Yani dört haftada maksimum beş alsan bile bizim için çok iyidir. Yeter ki takım otursun mantığı vardı. Biz üç haftada o beş puanı topladık. Ee, Batman maçında biz ne kanat varyasyonu, ne e, blok arası hızlı geçiş, ne taktiksel birinci bölgeye e, yaslanarak set oyunu oynandı, ne forvetten oynandı, ne taktiksel oyun yaptılar.
Ya bize hiçbir üstünlük yapamadılar ama biz dört tane bireysel hatadan dolayı gol yedik. yirmi kırk beşinci dakika arası topu biz oynadık. elli sekiz yetmiş arası topu biz oynadık. Rakibimize o üstünlüğü vermedik. Hatta maç sonrası e, Serdar Hoca'nın dediği, hocam yani kısa sürede bunu nasıl başarabildin kelimesi ya beni çok onur etti. Sonuçta bunu demek zorunda değil. Geçen yılın ve bu yılın favori takımı. dört sıfır yenen bir takım hocası başarılar der geçer. Biz doğru yolda ilerledik. E, Kupa maçında da e, benim için önemli olan ligdi, Karacabey maçı ve e, gençlerle oynayıp onları da bir yere taşımak istedim. on bir oynadığım iki sporcuyu oynattım. Diğerleri yeni transferdi. Sürelerini arttırmak istedim. Ya, bu takımı e, biz dayanıklılık ve kuvvet olarak yüklemelerini yaptık. Bu hafta itibariyle plyometrik çalışmalarla, taktikle beraber e, ben takıma da söylemiştim. Bizi kesinlikle Batman maçına kadar kimse yenemez. Hatta Batman'ın da evinde yeneceğiz diye. Bu takım da biliyordu. Ee, ya oynadığımız Bulancak maçında yediğimiz gol harici rakip topla oynamadı. Ee, iki tane bireysel hatadan yine gol yedik. Ama dediğim gibi ben on birimle ya da takımla çıksaydım bu maçı zaten alırdık. Ama bizim amacımız burada sakatsız Karacabey maçına gidebilmekti. Olsun, e, ben yönetimi çok seviyorum. E, mükemmel bir karakterler. Bu zamana kadar inanılmaz her konuyu elinin altını, taşın altına elini koydular ve muhteşem iş başardılar. E, profesyonellik bu var.
Ayrılıklar da sevdaya dahil.
Ayrılık sevdaya dairdir.
<laughs>
Ben dediğim gibi ben yönetimdeki herkes, Zeki abi, başkanı çok seviyorum. E, yönetimdeki herkesi, Kadir'i, Adem'i, Hayati abiyi, e, Murat abi, yani muhteşem insanlar. E, ama olur, bu, bu futbolun doğasında var. Sabır lazımdı. E, olabilir. Yani bir altmış altı ortalamayla giden ilk hocayım herhalde. <laughs> E,
Yani kısa bir zamanda gerçekten e, aslında güzel işler yaptınız. Bunu da gördük. Hem tesislerde olsun hem takımın içerisinde olsun.
hı hı.
E, ayrı bir hava kattınız, ayrı bir deneyim kattınız Erzincan'a.
Hı hı.
Bunun yüzden biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle size de çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bizim her maçımıza, hazırlık maçımıza dahi geldiniz. Bizim kahrımızı çektiniz.
Estağfurullah.
Bazı yerlerde e, biz de o stresle beraber eğer bir yanlışımız olduysa kendi adıma <laughs> şimdiden özür dilerim.
Ya, ne demek hocam?
Yani şunu demek istiyorum. E, takım doğru yolda gidiyor. E, çok güzel de ilerliyor. E, hatta şöyle bir cümle var. Hoca takım ne oynuyor? Hangi formatı, hangi şey oynuyor? <laughs> Ya takım muhteşem bir şekilde ikinci bölgede kapanmayı öğrendi. Yoğunlaşmayı öğrendi. Beraber hücum geçişini sağlamayı öğrendi. Eğer takımın da e, sakat vermek istemiyorsan ve açık bloklar vermek istemiyorsan bunu yapmak zorundasın.
Ee, ben sezon kampını geçirseydim bunların hiçbiri ya da takımın transferleri zamanında gelebilseydi bunların hiçbiri zaten olmazdı. Bu sefer istenilen oyunlar olabilirdi. Yönetimi de anlayabiliyorum. Üstlerinde büyük bir baskı var. Ee, dediğim gibi ben kimseye kırgın değilim. Ee, taraftara da kırgın değilim. Çünkü onlar para vererek o zor şartlarda aylık aldıkları maaşlarla geliyorlar. Haklarıdır. Her şeyi diyebilirler. Ee, onlar asla eleştirilerinden dolayı her şeyi de yazabilirler. Çünkü o ben de olsam, ben de bir şehir takımını desteklediğimde aynı reaksiyonu verebilirim. Ee, onlar da haklılar. Bütün yaptıkları tüm davranışlardan dolayı haklılar yani.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Erzincan'da güzel bir anı bıraktınız.
<laughs> Evet.
Güzel bir hatıra ve güzel bir kapı bıraktınız. Güzel bir kapı açtınız ve bu kapı size her zaman açık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Önemli olan bu zaten.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bu dostluk, bu kardeşliğin bir ömür boyu süreceğine biz inanıyoruz.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Erzincan her zaman benim bir yerimde olacak. Ee, buruk olacak ama olacak. Çünkü ben e, yönetimi inanılmaz çok seviyorum. E, şehri de çok seviyorum. E, haklarını helal etsinler, ne diyeyim.
Helal olsun. İnşallah yarım kalan bir hikaye başka bir zaman diliminde o hikaye tamamlanır.
<laughs> Çok teşekkür. Hayırlısı. Hayırlısı. Çok teşekkür ederim.
Her şeyin bir şeyi vardır.
Çok teşekkür ederim.
Hocam başarılar diliyoruz bundan sonraki hayatınızda.
Sağ ol. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun.
Sağ ol.